Kudüs'ten tekrar merhaba. Bugünün sıcak gelişmesi Refah sınır kapısının açılması oldu. İsrail artık uluslararası baskılara daha fazla dayanamadı. Zira hastanelerde ilaç yok, yaralılara müdahale edilemiyor. İnsanlık yavaş yavaş ölüyor Gazze'de. 20 tırlık bir konvoy Gazze'ye doğru geçiş yapacak. Ancak bu ne kadar sürdürülebilir sorusu da gündemde. Zira Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail bu yardımlar Hamas'ın eline geçerse kapıyı tekrar kapatırız ve engelleriz diye mesajlar paylaşmıştı. Kim nasıl kontrol edecek bu yardımların Hamas'ın eline gidip gitmediğini, bu soru muallakta. Öbür taraftan İsrail cephesinden birçok paylaşım geliyor peş peşe. Mesela İsrail Başbakanı Netanyahu bir mektup gönderdi ve orduda bir sansür ihtiyacı ortaya çıktığı görüldü. Zira Netanyahu hükümetin tartışılması, bu süreçte uygulamaların tartışılması savaşa zarar veriyor. Mutlak gizlilik ve işte bununla ilgili sansür gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Bu da kara harekatı öncesinde İsrail ordusunda bir huzursuzluk mu var sorusunu gündeme taşıyor diyebiliriz. Aynı şekilde İsrail Savunma Bakanlığı bir video paylaştı ve Hamas'ın yöneticileri İsmail Haniye başta olmak üzere Doha'da, Katar'da yaşayan yöneticileri hedef gösterildi. Bunlar Gazze'yi karıştıran isimler mesajları paylaşıldı diyebilirim. Günün dikkat çeken gelişmelerinden biriydi. Zira bir yandan işte Hamas liderleri terörist olarak yaftalanırken diğer yandan Türkiye'nin Hamas'la irtibat kurup rehinelerin kurtarılması için temasta bulunması yönünde talepler var. Dün akşam saatlerinde iki rehine, ABD vatandaşı iki rehine İsrail'e teslim edildi. Daha doğrusu serbest bırakıldı Hamas tarafından bir iyi niyet göstergesi olarak ve onlar teslim edildi. O rehinelerin serbest bırakılması ile insani yardım girişleri arasında bir bağlantı var mı? Takdiri size bırakıyorum. Bu süreçte hava saldırıları devam ediyor. İsrail Hava Savunma Bakanlığı, daha doğrusu İsrail Hava Kuvvetleri düzeltiyorum. Operasyonlarımızda karargahlar, tank savar rampaları ve yeraltı tesisleri vuruldu Hamas'ın diye açıklamalar yapıyor. 8 ton bomba ilk hafta içinde atılmıştı. 18 bin tona yakın bomba yine Hamas'a yönelik kullanılıyor. 1000 ton daha yeni bomba geldi. 45. uçak geldi. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere İsrail müttefikleri cephane yağdırmaya devam ediyorlar. Yine güneye yansıyan ilginç gelişmelerden birisi ise Kudüs Hastanesi'nden yapılan açıklamaydı. Zira İsrail'in Kudüs Hastanesi'nde burayı derhal boşaltın, bombalayacağız diye baskısı artıyor. 450 civarında yaralı var. Bunların çoğu bacak ve kollarını kaybetmiş ampute durumdaki insanlar, yani çok ağır bakıma ihtiyacı olan insanlar. Yine binlerce kişi güvenli bölge olarak gördüğü için hastanenin etrafına sığmış vaziyette. Dün daha hastanenin çevresine bombalar atmıştı İsrail. Bir anlamda gözdağı vermeye devam ediyor. Bakalım El Ehliye Hastanesi'nden sonra Kudüs Hastanesi de bombalanacak mı? Hep beraber göreceğiz diyebiliriz. Yine savaşın bölgeye yayılması riski söz konusu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bununla ilgili bir açıklamada bulundu ve kara harekatı savaşın bölgeye yayılmasına ve çok daha büyük sorunlara yol açabilir uyarısında bulundu diyebiliriz. Yine İsrail Savunma Bakanlığı 15. gündeyiz ve unutma diye mesajlar paylaşıyor. 450 Hamas roketinin İsrail'e düştüğü bilgisi var bu paylaşımlarda. 6900 roket atılmıştı. Bunlardan 6500 havada vurulmuş gibi görünüyor. 450 rokete karşı ise İsrail'in bombardımanı ortada. Neredeyse düşen her rokete karşı 2 ton bomba kullanılıyor diyebiliriz ki bu bombalardan her biri koca bir apartmanı yıkacak güçte diye söylemek mümkün. Birçok bölge boşaltılmış vaziyette. İsrail vatandaşları misafirhanelere yerleştirilmiş durumda. Süreç bu şekilde devam ediyor. Bakalım kara harekatı olacak mı? Biz de takip ediyoruz.